Beğenmedi, beğendirildi. Papa'nın etkinlik alanı azaltılıyor bilerek. Çünkü Dan Brown'un da kapılı, e, kitaplarında belirttiği üzere tapınakçılar intikam yemini gereği, Jacques de Molay biliyorsunuz Papa'yı lanetlemişti. Bunun gereği olarak içeriye çok başarılı bir sızma harekatı düzenlediler. Zaten Roma paganistti. Yani Roma paganisti, Vatikan'da bu paganist medeniyeti devam ettirdi, doğru. Ve tapınakçılar en sonunda burayı da ele geçirdiler ama zaten şunu ifade etmekte fayda var. İçte Vatikan meydanı tamamen masonik sembolizmden oluşur. Dan Brown masonik sembolizmi kendi kitaplarında anlatır. Dan Brown'un romanları filmleştirilmiştir. Bu filmlerde de görürüz ki zaten orası artık bir tapınak şövalyeleri alanına dönüştürülmüştür açıkçası. Bunu anlamak gerekiyor ve nereden nereye geliyoruz? Tabii Urfa Haçlı Kontluğu bin doksan sekiz, bakın Urfa Haçlı Kontluğu bin doksan sekiz bin yüz on sekiz diyor. Bu tarihler arasında Kudüs Kralı olacak kişi ilk defa Urfa'da bir kontluk kuruyor. Ardından da Kudüs'te kuruyor ve bu kontluk sonucunda Batı dünyası Doğu dünyasıyla ve Haçlı Seferiyle birlikte tanışmış oluyor. Ermeni müellifler zaten bu tanışı anlatıyor. Süryani müellifler bu tanışı anlatıyor. Abdullah Öcalan da dediği gibi. Özellikle Urfalı Mateos bu konuda bize aktarımlarda bulunmaktadır. Bu çok daha ayrıntılı e, anlatabiliriz bunları ama önemli olan tabii Ahmet Türk'ün e, şatosundaki, çünkü şato orası. Şato olduğunu ben söylemiyorum. bin dokuz yüz seksen yılında Hürriyet Gazetesi orasının şato olarak tanımlandığını söylemiş. Ahmet Türk şatosundaki o damgadan zaten olayı bize aktarmış oldu. İster istemez. Evet. Biliyorsunuz onun Haçlı Kontluğu'nun da başında Bodin vardı. Bao, Baudoin, Bodin. Bu aynı zamanda Kudüs kralı olacaktı. Daha sonra videosu da var bakın. Bunun Ekrem İmamoğlu ile birlikte e, videosunu da gösterebiliriz. Orada açıkça ne diyor?
Ek, ek, şey, ekranda veriyorum Ahmet Türk'ün o e, Ekrem İmamoğlu'na da gösterdiği kapı bu kapı.
Evet, bu kapı. Bu kapı işte kendisinin tapınak şövalyelerine ait olduğunu söylediği, kendisinin söylediği damgalı kapı. Şimdi ben dedim ki ya eğilerek geçtiler içinden dedim. Ya adam diyor ki bana ne yapacaklardı diyor. Alçak olduğu için elbette eğileceklerdi diyor. Kapı alçak dedi. Tabii şunu sormuyor ama o kapıyı neden alçak yapmışlar?
Eğilmeniz için yapmışlar. Çünkü üstüne de damga vurmuşlar. Bilerek psikolojik olarak bunlar yapıyor. Yani bunlar dinler tarihini bilmeden konuşan boş insanlar var. Kardeşim, elbette o kapıdan her geçtiğinde eğilmeye mecbursun. Adam senin cüce olduğunu düşünerek o kapıyı yapmamış. Adam o kapıyı sen ister istemez oradan geçiş yaparken eğil, hürmet et, onun senin e, üzerinde büyük bir saygı sembolü olduğunu kabul et. Zorunlu olarak kabul et diye böyle alçak yapmış bu kapıyı. Anlatabiliyor muyum? Onu anlayamıyorlar yani. Şimdi bu kapıyı an- gösterdi bize. Fakat Ahmet Türk daha önce bu kapıyı bu derece ifşalamamıştı kendisi. Şimdi bir barış sürecinden bahsediyoruz. Az önce Abdullah Öcalan'ın
Ama bu çok eski. Bu, e, bu Ekrem İmam, Ekrem İmamoğlu'ndan önceki bu, bu çok eski bir fotoğraf. Onu özellikle ifade etmek istiyorum Erkan Türk'ten.
bu tamam, bu öyle doğru.
Daha önceden, daha önceden burayla ilgili yaptığı söyleşilerde var bu.
Fakat tamam, harika. Medyanın önüne ilk defa fakat burada e, bir kamera görüntüsüyle karşımıza çıkıyor. Fakat ben söyleşilerinde şunu görmedim. Belki siz görmüşsünüzdür. Tapınak şövalyelerin mührü dediğini daha önce hiç görmedim, duymadım. Belki söylemiştir, bilmiyorum.
Anladım. Yok, ben bilmiyorum.
Fakat ilk defa burada kameraların önünde dedi ki bu işaret dedi tapınak şövalyelerinin işaretidir dedi. Kameraların önünde söyledi. Bakın, Haçlı kontluğunun, Haçlıların mührüdür, sembolüdür de demedi. Direkt olarak tapınak şövalyeleri ismini zikretti. Ya tapınak şövalyeleri deyince bir kenara atmayalım. Bu tapınakçı meselesini bize, gündemimize kim sokmuştu diye soralım. O zaman hemen bu konuda e, kim vardı? Saadettin Tantan. Saadettin Tantan galiba iki bin yılındaydı. Hemen bakıyorum bilgiye de. Galiba iki bin yılındaydı. O zaman dedi ki tapınakçı tarzı hareket eden tapınak şövalyeleri var burada, bu ülkede dedi. İlk defa İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'ın ağzından tapınak şövalyeleri diye bir deyim çıkmış oldu. Bir niteleme çıktı. Hatta iki bin on bir yılında bunu devam ettirdi ve dedi ki Tantan, teknoloji tapınak şövalyelerinin eylem kabiliyetini arttırdı dedi. Demek ki tapınak şövalyeleri hala etkin ve Türkiye'de de faaliyet içerisindeler. Bunu Saadettin Tantan'ın bir İçişleri Bakanı olarak bunu dile getirmesinden anlıyoruz zaten. Hatta Hürriyet Gazetesi Saadettin Tantan böyle deyince ya bu tapınakçılar kimdir diye haber yapmış ve Fransız asilzade Hugh de Payens ve sekiz silah arkadaşının Kudüs Kralı ikinci Bodin, ki ben birinci Bodin'den bahsetmiştim bu burada.
ikinci. Baudin'e çıkıp hacıların yolda güvenliğini sağlamak ve kutsal yerleri korumak için silahlı papazlardan oluşan bir birlik kuralım diye önerisiyle bu e, tapınak şövalyelerin oluştuğunu dile getirmişti. Kral şövalyeleri Hazreti Süleyman'ın efsanevi tapınağını inşa ettiği bugün El Aksa Camii'nin yanındaki Kraliyet Sarayı'na yerleştirilir. Böylece kuruluş adı Süleyman Mabedi'nin fakir askerleri olan asker papazlar tarihe tapınakçılar, mabet şövalyeleri olarak geçerler diye Hürriyet Gazetesi de bu haberi yapmış. İşte o şövalyeler diye. Ne zaman yapmış? Kasım iki bin yılında yapmış. Bakın işte o şövalyeler olarak Kasım iki binde yapmış. Demek ki Saadettin Tantan iki bin yılında tapınak şövalyelerinden bahsetmiş. Ve Saadettin Tantan'ın günümüzün batakçılarına, vurguncularına benzettiği tapınak şövalyeleri diyor. Papaz askerler. O dönem bu o kadar konuşulmuş ki FETÖ çok etkin olduğu için acaba İçişleri Bakanı Saadettin Tantan FETÖ'ye mi gönderme yapıyor? FETÖ'yü mü acaba tapınakçılar olarak yansıtıyor diye orada konuşulmuş. Sonra Saadettin Tantan'ın da ipi çekilmiş, fişi çekilmiş. Böyle anlatılıyor. Sonra biliyorsunuz Haliç'teki Simonları yazdı. Öyleydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru mu? Beni, beni lütfen doğrulasınlar. Haliç'teki Simonlar mıydı?
Evet, evet.
Bunu yazdı.
Evet.
Yani içimizdeki devşirmeleri yazdı. Saadettin Tantan ismi silindi. Saadettin Tantan iki bin yılında tapınak şövalyelerini konuşurken kim alındı bunun üzerine? FETÖ alındı. Dedi ki ya acaba Saadettin Tantan beni mi gösteriyor? Beni mi işaret?
Yo, Hali, Haliç'teki Simonlar kitabını yazan Hanefi Avcı biliyorsun.
Hanefi Avcı, pardon. Saadettin Tantan değil. Ha, evet, doğru. Doğru. Ha, o da ayrı bir mevzu. Doğru. Çok güzel. Ha, Hanefi Avcı da aynı zamanda burada bir deşifrede bulunmuştu. Haliç'teki Simonlar kitabını yazdı. Harika söylediniz. Şimdi bunlar da işte Yahudi kökleri olan, Türkiye'yi yöneten, bir takım ailelerle ilişkide bulunan, ilişkisi olan gizli güçlerdi. Yani bu kitapta da gördük. Hanefi Avcı da bu konuda evet. O emniyet müdürlüğü e, neydi kendisi? Siz daha iyi bilirsiniz. Ben şimdi onu unuttum.
Emniyet Müdürü. Hanefi Avcı için mi diyorsun?
Em- evet, emniyet emniyet müdürüydü.
Emniyet Müdürü.
Çok iyi. Şimdi Saadettin Tantan İçişleri Bakanı'ydı. Harika. Bu iki insan da aslında devlet içerisinde gizli yapılara ne yaptılar? Vurgu yaptılar. Saadettin Tantan da yaptı. Hanefi Avcı da yaptı. Ama bu iş fazla kurcalanmadı nihayetinde. Fakat gördüğümüz bir olay var. Hakikat, hakikaten bunların etkinliği devam ediyor şimdi. Ben Hürriyet gazetesinin bu Kanco aşiretiyle ilgili, ya Kanco konağı mı de-, demişler, ne demişler o Mardin'deki konağa, yaptığı haberden etkilendim. Çünkü bin dokuz yüz seksen tarihli bir haberde diyor ki burası diyor şato olarak, yerel halk tarafından şato olarak nitelendiriliyor diyor. Bakın o kadar özel bir kelime ki şato kelimesi. Zaten şato tapınakçılarda olur. Şato batının kuleleri anlamında kullanılır. Yani batının surlarıdır, batının yapısıdır şato. Şato olarak nitelendirilmesi de Urfa Haçlı Kontluğu'yla ilgili. Bu bakımdan şato olarak nitelendirilen daha bin dokuz yüz seksen yılında bir yerde bir de tapınak şövalyelerine ait bir mührün olması bizi bence fevkalade düşündürtmeli. Başka açılımlara da gidebiliriz. Zaten Abdullah Öcalan'ın Papa'ya yazdığı mektup üzerinden açılımları yaptık. Saadettin Tantan üzerinden de devam ediyoruz ama anlayacağımız şey modern tapınakçıların şu anda çok etkili olduğu, açılım sürecinde etkilerinin muazzam olduğu, Abdullah Öcalan'ı serbest bıraktırmak için çok etkili çalıştıkları gerçeğidir.
Tabii
Evet.
özellikle Erkan Türk'ten bir şey söylemek istiyorum. Bu Gasrı Ga-, Ganco olarak geçen, e, on sekizinci yüzyılın başında savunma amaçlı, e, aslında kale olarak gibi bakılacak. Şatoda dediğinizde de farklı tabii de, e, şatolar da aslında beylere ait yer ama buranın Osmanlı'nın, e, Osmanlı'da bir paşanın yaptığı aşiret lideri Gasrı Ganco inşa etmiş. O, yani ne diyor? Osmanlı'nın paşa yaptığı, ha, Osmanlı'nın paşa yaptığı aşiret lideri Gasrı Ganco burayı inşa etmiş. Ama bu binayı inşa ederken aslında mevcut bir binanın üzerine inşa edildiği gözüküyor.
Çok doğru, biliyorum, inceledim bunu.
Yani bu fotoğraflara bakınca da, e, bunu görmek mümkün.
Çünkü Ahmet Türk dedi ki burada bir zindan varmış dedi. Benim babam mı dedi, dedem mi dedi. Ee, bu zindana suçluları atarmış dedi. İmamoğlu da ya falan.
İşte dedesi dediği, dedesi dediği Gasrı Ganco ama dedesi değil. Önce onu söyleyeyim.
Değil, değil. Evet, evet.
E, ilginç tabii.
Güzel ifade edin bunu.
E, ilginç.
Doğru.
E, Osmanlı'nın son Hamidiye alayları paşalarından olan Milan aşireti lideri İbrahim Paşa bu konağın son hakimi olmuş. İbrahim Paşa buradan ayrılırken de konağı kendi hizmetinde olan Hamidiye alayları komutanlarından biri olan Binbaşı Hüseyin Ganco'ya bırakmış. Bu, e, Hamidiye alaylarını herkes bilir tarihten.
Ahmet Türk konağı bize dedemizden kaldı derken kastettiği dede bu Hüseyin Ganco'dur.
Evet.
Lakin Hüseyin Ganco Ahmet Türk'ün dedesi değildir. Akrabalık bağı dahi yoktur aralarında. Yukarıda bahsettiğimiz üzere Hüseyin Ganco Hamidiye alaylarından İbrahim Paşa'ya bağlı bir binbaşıdır. İbrahim Paşa ayrılırken yardımcısı ve katibi olan Hüseyin Ganco'ya Kasrı Konca konağını ve bölgenin hakimiyetini bırakır. Böylece Ganco aşireti bölgenin tek hakimi olur. Ne var ki Hüseyin Ganco'nun hiç erkek evladı yoktur. Bir kızı vardır. Ahmet Türk'ün babası Hacı Sinan ise Hüseyin Ganco'nun konağında çalışan bir oduncudur. Şimdi gel zaman git zaman Hüseyin Ganco Oduncu Sinan'ı yanına çağırır. Bu konağı ve aşiretin tüm mal varlığını ona bırakacağını, lakin tek bir şartı olduğunu söyler. Şartı Oduncu Sinan'ın kızı ile evlenmesidir. Ganco'nun tek kızının adı Türkiye'dir ve Sinan ile Türkiye evlenir. Yani Ahmet Türk'ün annesinin adı Türkiye'dir. Özellikle bunu ifade etmek isterim. Bunu daha önceki bir yayında açıklamıştım.
Ben Türkiye, Türkiye ismine çok rastlamadım. Siz rastladınız mı isim olarak Türkiye'ye? Eski dönemlerde.
İşte ilginç, e, bu e, kızın ismini Türkiye koymuş. Büyük ihtimalle soyadı, e, pardon, e, şeyden önce bu, bu Cumhuriyet sonrasıyla ilgili bir olay. Ahmet Türk'ün de soyadı olarak seçmesi zaten Cumhuriyet döneminden sonra bin dokuz yüz kaçtı? yirmi yedi mi otuz altı mı soyadı kanunun kabul edildiği tarih olarak. Şimdi böylece İbrahim Paşa'dan Hüseyin Ganco'ya kalan tüm mal varlığı ve Ganco aşireti Oduncu Sinan'a kalır. Oduncu Sinan ve karısı Türkiye soyadı kanunu çıkınca Türk soyadını Türk soyadını alırlar. İlginç mesela. Yani daha soyadı çıkmadan e, Ahmet Türk'ün annesinin Türkiye olması olağanüstü bir şey.
Evet, orada o, o, o önemli zaten.
Ben onu söyleyeyim.
Soyadı kanunuyla işimiz yok. Bakın annesinin adı Türkiye.
Adı adından söz ediyoruz sevgili izleyiciler.
Onu Evet, evet, evet. Yani daha ortada bir şey yok. Bu bakımdan o dönemde Türkiye isimli bir kadın ismi bence olağanüstü bir durum. Yani böyle modern dönemde bunu konuşabiliriz, Türkiye isimli kadın isimlerini, ama bu dönemde, çok eski bir dönemde böyle bir şeyi çok tuhaf görüyorum. Çok tuhaf görüyorum yani. Bana çok tuhaf geliyor.
Evet, Türkiye Türkiye Türk, Türkiye Türk. Bakın Türkiye Türk. Ee, Ahmet Türk'ün annesinin adı ve soyadı. Kocası Sinan Türk'ten daha yaşlıydı. Üstelik bir de oğlu vardı ama Sinan'a evlat veremedi. Bu durum Ganco aşiretini çökmüş olan Sinan Türk tarafından kabul edilemezdi. Zira çocukları olmazsa aşiretin yönetimi ve Türkiye Türk'ün oğluna geçecekti. Sinan Bey genç bir kadınla evlendi ve kadını kum olarak konağa getirdi. Sinan Bey'in genç karısından iki oğlu oldu. Abdurrahim ve Ahmet. Türkiye Türk bu durumu kabullenemedi ve konağı terk eder, Derik'teki Necmioğlu aşiretine sığınır. Böylece Ganco aşiretinde mutlak hakim, hakimiyeti sağlayan, isteyen Sinan Türk'ün eline fırsat geçmiş oldu. Feodal yasalara göre Türkiye konağı terk ederek İşte o kelimeyi kullanmak istemiyorum ve bu işin temizlenmesi gerekirdi deniliyor. Sinan Türk, yani eğer e, orada bir kadın e, konağı terk ederse bir namus meselesi olarak değerlendiriliyor. Özellikle onu ifade edeyim. Sinan Türk, Türkiye'nin Türk oğluna bu görevi verdi ve Ahmet Türk'ün üvey abisi öz anasını öldürerek hapse girdi. Böylece Ganco aşireti tamamen onların kontrolüne geçti. Sinan Türk'ün ölümünden sonra aşiretin başına büyük abi Abdurrahim Türk geçti. Abdurrahim Türk milletvekili oldu. Hatta Deniz Geçmiş ve arkadaşlarının idamına evet oyu verdi bu feodal ağa. Fakat insanların malına çöken, canına kasteden bu feodal ağalar, neyse işin devam ediyor. Daha sonra Ab- Abdurrahim Türk öldürülüyor. Ee, Güneydoğu'da ve öldürüldükten sonra da aşiretin lideri olarak Ahmet Türk oluyor. Bu Gancolarla kahraman ailesi çat
Sonra da işte Apocular, Ap-, sonra bin dokuz yüz seksen yılında Apocularla ilgili bir haber çıkıyor.
Evet, daha sonra da
Evet, buyurun.
evet, la, e, ama bununla ilgili de bu Hürriyet gazetesinde çıkan haberle ilgili de karşı bir tez var. Çatışmanın Kasrı Ganco'da değil de yakın bir köyde olduğuna yönelik olarak da farklı bir iddia e, geçiyor. Ahmet Türk'ün de o dönem yetmişli yıllarda Apocular diye anılıyordu şeyler, söyle. E, bugün P K K dediğimiz örgütün aslında ilk ismi Apocular. Yani Abdullah Öcalan'ın direkt adıyla anılan bir örgüttü. Onu da ifade edelim. Tarihe de not düşmüş olalım.
Ahmet Türk o zamanlar o örgüte karşı mıymış?
Sevgili izleyiciler.
Yani iddia bu.
Yok, e, desteklediği, Ahmet Türk'ün Apocuları desteklediği ifade ediliyor. O tarih olarak söylüyorum.
Tamam. Zaten öyle olması lazım.
Sevgili izleyiciler, şu anda her iki kanalda yaklaşık iki bin üç yüz izleyici var. Her iki kanalda, onu ifade edelim. Her iki kanaldaki izleyiciler her iki kanaldaki yayını beğenirlerse ve her iki kanala da abone olurlarsa sevinirim. Evet, Erkan Türk'ten.
Şimdi demek ki, e, kendisi o dönem Apocularla birlikte hareket etmiş. Bakın. Peki Apo kim ile birlikte hareket
Hamisi olduğu, bence beraber hareket etmekten daha çok hamiliğinden söz ediliyor.
Tamam, harika. Bakın. Çok güzel bir noktaya geldik. Uğur Mumcu'nun öldürülme sebeplerinden birisi neydi? Ben bu soruya cevap vereceğim. Belki izleyicilerimizden bunun cevabını bilenler vardı. Şimdi mevzuya nereden geldik? Ahmet Türk aslında kendisiyle de ale-, alakası olmayan o üvey ailesi, Kanco aşireti deniyor. Devlete hizmetiyle biliniyormuş. Daha doğrusu şöyle, devlete hizmeti derken
Ya, ham, ya Allah aşkına Hamide alaylarından söz ediyoruz şey.
evet, ortak bir noktada buluşulmuş. Şöyle bakın, o dönemler
Yani aslında Kürt askerlerden, Kürtlerden oluşan birlikler.
O zaman işte bakın Kürt askerlerden oluşan birlikler o dönem Osmanlı tarafından şöyle oluşturuluyordu. Bir mutabakat hazırlanıyordu. Ya tamam sen bana bunu ver, ben sana burada etkinlik vereyim. Sen benim burada ağalığımı, paşalığımı ilan et. Bunun karşılığında ben senin otoriteni tanıyayım gibi bakın bir feodal anlaşma yapılıyordu. Osmanlı'nın zayıf olduğu dönemde bunlar, bu ağalar bu şekilde anlaşma yapıyorlardı. Osmanlı da bunlarla anlaşarak bunlara bir paşalık veriyordu. Osmanlı zamanında vermiş. Ardından o paşa başka yerlere gitmiş. Sonradan bunun devredilmesi Cumhuriyet'le birlikte bir şekilde gerçekleşmiş ve bu iş Ahmet Türk'e kalmış. Çok harika. Ve zaten soy ismini Türk olarak alması da öyle baskıyla zorlamayla olmamış. Bazı izleyicilerimiz diyor ki tabii canım diyor, Kürtlere baskı yapıldığı için diyor Ahmet Türk'e zorla diyor bu soy ismini vermişler diyor. Ya peki bu Türkiye isimli hanımefendiye de mi zorla Türkiye ismini vermişler? Dolayısıyla bu böyle çok e, mantıklı bir gerekçe değil.
Mümkün mü?
Burada hizmetlerle ilgili bir Türk soy ismini görüyoruz. Harika. Abdullah Öcalan Ankara'da kimlerle birlikte hareket ediyordu? Ya ben baktım, şimdi sorumu tekrar yineleyeceğim. Ee, Uğur Mumcu'nun öldürülme sebeplerinden birisi neydi biliyor musunuz? Abdullah Öcalan'ın MİT ajanı olduğunu biliyordu Uğur Mumcu ve bunu ilk defa dillendirmişti. O dönem çok tehlikeliydi bunu söylemek. Şimdi herkes söylüyor ama o dönem çok tehlikeliydi. Şimdi devam edelim. Ha, yahu e, madem MİT ajanı nerede faaliyetlerde bulunmuş? Bu konuda açıklamalar yapanlar var. Şimdi bu konuda ben birkaç açıklamaya baktım. Onları da göstermeye çalışacağım. Yani Abdullah Öcalan'ın MİT'le bağlantısı üzerine röportajlar verilmiş. Belki sizin de haberiniz vardır. Onları görmeye çalışacağım. Ha, bu arada Abdullah Öcalan kendisini Hazreti İsa gibi görüyor. Bir nevi Hazreti Yahya'nın halifesi olarak e, görmüş. Davamın aydınlatılmasında Avrupa uygarlığının temel etkenlerinden biri olan çarmıha gerilme öyküsünü doğru çözümlenmesi önemli rol oynamaktadır diyor. Öldürülmeden önce Hazreti İsa bir nevi Hazreti Yahya'nın halifesi olarak sivrilmiş durumdadır. Sosyal rahatsızlığın başını çekmek ona düşmüştür. Özünde bir sınıf savaşını yürütmektedir diyor. Bak Hazreti İsa ile kendini nasıl özdeş kılıyor? Hazreti İsa'nın öyküsünden tam iki bin yıl geçtikten sonra onun mekanına ve kültürüne yakın bir yerden benzer bir sürecin içine düşenlerden biri de benim diyor Abdullah Öcalan. Şimdi devam ediyorum. Ve Hazreti İsa'dan iki bin yıl sonra aynı bölgeden, aynı süreçten ben çıktım diyor. Bunu geçtik.
Aytunç Altındal'ı kim zehirlemiş? Bak, tapınak şövalyeleri zehirlemiş. Haber çıkmış. Ve kendisine polonyum iki yüz on üç verilerek zehirlenmiş. Bu anlatılıyor.